Selam herkese. Böyle bir vlog açacağım. Evet, bunu yaptım arkadaşlar. Çünkü saçımı <laughs> düzleştiriyordum. Bugün çok farklı bir plan vardı. Sonradan bir plan daha eklenince vlog açmaya karar verdim hızlı bir şekilde. Şöyle bugün arkadaşım Melisa ile birlikte buluşacaktık. Bugün cumartesi ve işte kafeleri falan gezeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Ve birlikte güzel vakit geçirip biraz da içerik üretecek. Üreteceğiz hala. <laughs> Üretecek demeyeyim. Üreteceğiz. Fakat sabah kalkınca korkunç bir sis olduğunu fark ettik ve ikimiz de böyle büyük bir üzüntü duyduk. Daha sonra Melisa ile konuşunca dedim ki bunu vloga da alalım. Hem bir anı kalır hem de modumuzu farklı bir yerden de yakalamış, yükseltmiş oluruz. O yüzden hemen bir vlog açtım. Şimdi saçımı düzleştiriyorum. İşte hazırlanacağım. 1-1,5 saate falan, 1-1,5 saat evden çıkıyor olacağım. O şekilde. O zaman bugün siz de bizimlesiniz. Bu arada saçımı size göstereceğim. Saçlarım çok uzadı çünkü. Gerçekten ben bile buna inanamıyorum arkadaşlar. Beni önceden takip edenleriniz varsa, yani geçen sene saçım buralarda falandı. Maşallah diyeyim. <laughs> Ben de mutluyum. Uzasın. Arkadaşlar tek elle kahve yapacağım. Çünkü ring light'ı açmak zor geldiği için şu an size şöyle bir <laughs> görüntüyle vloga devam ediyorum. Ne yapayım? Şartlar bu şekilde şu an. Bunu yapacağına bunu çekmesen olur mu diyebilirsiniz. <laughs> Haklısınız. Ama çekmek istedim ya, ne bileyim. Biraz şeker de atacağım. Günlük kahvesi bence daha güzel oluyor. Şu kadar yeter.
Hangi ojeyi süreceğim diye kararsız kaldım. Sonra ojelerimin arasından bu sarıya karar verdim. Tam sürecekken vazgeçip şunu aldım. Çok belli olmuyor ama. Leylak. Bunu süreceğim. Makyajımı şimdi yapacağım. Arkadaşlar ben şu La Roche-Posay'nin Rosalic Allah'ım. Şu La Roche-Posay'nin kızarıklıklar için, aslında gül hastalığı olanlar için. Benim bir cildiyecim gül hastalığım olduğunu söylemişti. Bana ilaç vermişti. Ama başka bir cildiyeciye geçtiğimde de kılcal damarlarımın çok hassas olduğunu söylemişti. O yüzden kızardığımı söylemişti. Neyse ben La Roche-Posay'nin bu kızarıklıklar için ya da işte gül hastalığı olanlar için çıkardığı bir iki ürünü deneyip çok memnun kalmıştım. En sonunda eczaneden şunu aldım ve gerçekten de yani etkisini hissediyorum. Bana onu gösteriyor ki ben genelde cilt ürünlerinin farkını çok zor anlayan biriyim. O yüzden genel olarak memnun olduğum bir ürün. Ama La Roche-Posay'nin böyle bir sorunu var arkadaşlar. Ben bunu şu güneş kreminde de yaşadım. Çok kullanışsız yapıyorlar. Şu aldığım bu neydi? Bu da Anthelios güneş kremi. Şu direkt bozuldu. İçerisinde kesinlikle böyle bir hani bunun uzun çubuk gibi diyeyim şey yapacağınız bir şey yok. Ve bu bozuldu. Tabii ki bozulduktan sonra da ben bunu böyle kullandım ama kuruyor, ediyor. Kesinlikle işlevsizleşiyor ve ne oldu dersiniz? Aynı şey bunda da başıma geldi. Ben bunu alalı 6 ay falan oldu ve dün akşam sıkıyorum sıkıyorum gelmiyor. Allah Allah dedim. Hani nasıl bitti? Açtım arkadaşlar. Ve şöyle göstereyim. İçerisinde kesinlikle, bu arada daha denemedim. Yani bir kaşık falan sokacağım. Kaşığın arkasıyla deneyeceğim ama yok yani bunu anlarsınız. Ve içerisinde bir sürü krem var ve ben şu an bunu kullanamıyorum. Şu an başında var diye şuradan böyle alıyorum. Şöyle yapayım, şöyle yapıyorum. Bir dakika, şunu şöyle ters koyacağım.
Böyle yapıyorum. Şöyle görüyorsunuz ve dolu var. Şöyle sürüyorum. Ya gerçekten neden böyle ya? <laughs> Bilen varsa lütfen yazsın. Ben bir şekilde de ulaşmaya çalışacağım onlara. Bakalım, bilgilendiririm sizi de. Çok sinir bozucu değil mi ya? Of. Hani iyi bir ürün yapıyorsun, iyi bir markasın. Hani bunu niye düşünmüyorsun? Bu şekilde. Neyse şimdi makyajımızı yapalım. Ben biraz yüzümü nemlendirdim. Biraz böyle nem alsın. Sonra makyaj malzemelerimi çıkaralım. Şu Rimmel London'ın fondötenini kullanacağım. Onun dışında da zaten bir bu var bende. Diğer fondötenim bitti. Daha doğrusu tarihi geçtiği için attım. Tam bitmemişti. Klasik far paletim. Bunları da göstereyim size. Sleek. Şu. L'Oreal'in şu var. Bir tane daha var ama onu pek kullanmadım da. Aslında iki, bir de şu varmış. Wet n Wild. Hiç bitiremediğim için arkadaşlar. Bir de NYX'in şu var. Aslında bugün biraz NYX mi denesem? Aydınlık bir makyaj yapmak istiyorum. Çünkü hava çok sisli olduğu için buna ihtiyacımız var. Bakalım. Neyse ben önce göz makyajıyla başlayacağım ama şunu bir ayarlamam lazım. Bir saniye hemen geliyorum. Arkadaşlar çok mutluyum. Çıkmadan kargom geldi ve dedim ki birlikte açalım. Ne aldığımı size de göstereyim. Çünkü bununla ilgili zaten böyle bir şeyler yapacağım. Şöyle bir dakika önce açayım, onu yırtmayayım da kesmeyeyim daha doğrusu. Şöyle. Şöyle bir kumaş aldım. Yılbaşı için. Bundan runner diktireceğim. Yani şöyle bu arada çok çok hızlı geldi. Şöyle internetten intaşlar.com diye bir kumaş sitesinden aldım. Bir günde geldi. Dün akşam değil, geçen akşam. Yani gece bayağı geç saatte verdim. Yılbaşı için bir runner yapmayı düşünüyorum. Aslında gözüktüğü gibi biraz daha bordo ağırlıklı diye düşünmüştüm. Ama yani aynı, yani birebir zaten keten falan diyordu. %50 polyester, %50 pamuk. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Size de göstermek istedim. Bununla ilgili sürprizlerim var. Arkadaşlar ben size makyaj için geliyorum bir dakika deyip gittim. Çünkü geç kalacağımı fark ettim ve hızlı hızlı hazırlandım. Şimdi Melisa'nın yanına gidiyorum ve orada çekeceğim. Şu an sokak kalabalık, o yüzden kapatıyorum.
Şu sisi görüyor musunuz arkadaşlar? Burası Kadıköy Rıhtım. Ne oldu? Seferler iptal edildi. Marmara'ya gidiyorum. Bunu nasıl düşünemedim? Yani ben genelde böyle şeyleri düşünemem zaten. Buluşmamıza hiçbir şey engel olamadı arkadaşlar. Şu an Melisa'yı bekliyorum ve mahşer kalabalığı var. Sirkeci'de. Melisa'nın içerisi. <laughs>
Çok güzel yazıyor ama.
Harika, evet. Şurası da çok güzel. Şurada ne yazıyor? <laughs> Bak, But First Kapı yazıyor. Aslında bu da güzelmiş Melisa.
Sadece sebze var onda.
Sen hangisini istiyorsan?
O zaman biz bu ikisini alalım.
Arkadaşlar içerikler kolay üretilmiyor. Görüyorsunuz. Evet Melisa'cığım.
Yani şunu yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Ben de yapamıyorum. <laughs> Sen yine yapıyorsun. <laughs>
Böyle olması lazım. Yapacağım.
Evet, yapacaksın, ben inanıyorum. Ben inanıyorum. Evet, dın dın dın.
Yapamıyorum. Şurada tutayım da.
<laughs> Şu an gülemiyorum. Dişlerimde biber var çünkü kızarmış.
Olmuyor şurada.
Egzersiz yapman lazım. <laughs>
Olmuyor ya. Şurada mı yapayım?
Orada yap. Gülemiyorum. Dişlerimin arasında biber var arkadaşlar. Kelli olmak çok zor bir şey.
Niye böyle bir şey? Terli olmak çok zor bir şey.
Bir de bu açıdan Melisa'yı gösteriyorum. İki tane Melisa. <laughs> Melisa'nın ikisi de burada. Oje mi sürdün? Bakayım.
Evet, üstüme geldi ne artık.
Kızım inanmıyorum.
Göstereyim mi tırnakları?
Evet, göstermeyi tercih ediyordum benimle içmek.
Dur şimdi aldım ben. <laughs> Gel.
Melisa kendine bakarak kendiyle kahve içmeyi tercih ediyordu benim yerime.
Onu biliyor.
Ve ben de o sırada çocukluk anımdan bahsettim. Anlatıyorum.
Evet, dinliyoruz.
Şöyle, ben küçükken hep aynaya bakarak ağlardım. Böyle ağlayıp böyle falan.
Bakalım. Evet. Ama.
Ve gerçekten annemler, teyzemler falan benimle çok dalga geçerdi. Neden aynaya bakarak ağlıyorsun? Kendimi ağlarken görmeyi çok merak ediyordum.
Evet, şimdi Begüm'ün ağlamasını
Herhalde kendimi ağladığıma inandırmam mı lazım bilmiyorum. Neden? Bu şekilde. Böyle bir anı bu da. <laughs>
Konuşmayı şeyler.
Kızım ya sen ne şey fena bir kuzensin, ablasın.
Kuzenlerim. Ararlar böyle sürekli, yapamıyorlar bensiz. Ceren el öbürü ölüyor, işe girmişti, işte arar böyle arada boşluklarda beni sürekli, nasılsın bilmem ne. Evet, hep beni arıyordun canım benim. Ben de sizi çok özledim. Yengemlere selamlar.
<laughs>
Ay lütfen söyle canım. Biz de böyle bir aileyiz işte.
Ya Melisa. <laughs> Ne içiyorum sen?
Millet bahçesini gezmeye mi aradınız?
Evet, Melisa'ların evinin tam karşısında dünyanın en güzel millet bahçesi.
Öpüyorum sizi. Tırnağıma bir şey yaptım bu arada, bakın. Gelin tırnağı giderek daha da artıyordu. Kandırdık mı? Bizi görüyor şu an galiba.
Takırcı çocuğu gerçek.
Bunun konuşuyoruz.
<gasps> Ay.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim.
Çok ayıp ettik ya.
Çok ayıp ettik.
Bir de kesin geleceğiz falan dedik ya.
Şey, değil mi? Sen öyle dedin ya orada çocuğa. <laughs> Diyorsun ya ben kesin geleceğim.
Ama ben...
Ben böyleyim. Biz bir yemek yiyelim, sen böyle yapıyorsun.
Evet sen de...
Kesin geleceğim.
Bir şey söyleyeyim, ben çok şey... Ama bir şey söyleyeyim, benim gerçekten almam gerekiyor.
Aa gel burada çeksene. Buranın arkası çok güzel duruyor. Çevir.
Aa evet. Orada...
Bak hayır. Yukarı kaldır biraz. Oo.
Aa, fotoğraf çekiyor. Ya saçın çok güzel. Ya şu Melisa'nın saçlarına biri çirkin diyebilir mi arkadaşlar lütfen?
Melisa.
Lütfen. Tabii ki <laughs>
Diyebilir. Şurası çok güzel. Burayı çeksene vloguna.
Tamam çek.
<laughs> Cheers to life.
Karaköy'de böyle. Evet, cheers.
Bakayım.
Aa evet, ben bu arada yazıyı orada bir otel falan yazıyordur diye düşünmüştüm.
Güzel çıkmıyor. Evet. Cheers Hotel.
Okumamışım. Güzelmiş hakikaten. Sen çektin mi oraya?
Çektim ama senin vloguna yaramaz. Oh, benim öyle içeriklerim yok.
Evet. Melisa'yı da Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya bir yere
Evet. Beni de koysana.
koyacağım.
Koyabilir.
Evet, şu an bugün etkinlik dayımızda ne yaptık? Şöyle banktayız.
Banktayız. Su molası.
Su molası.
Ama çok güzel bir yerdeyiz.
Evet, şu karşıyı da göstereceğiz. Evet, Melisa beni öyle çekmişti.
Şurada.
Bu büfenin içerisinden yürüyordum ama kaydete...
Biri kaydı da basmayı unutmuş.
Evet. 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 <laughs> Hakikaten ya, burası ne güzelmiş bak.
Ama çok güzel çıkıyordun orada. Geç bir daha çekeyim işte.
Ya kızım ne diyeceğim adama?
Beni hatırlıyor musunuz?
<laughs>
Demin su almıştım.
Arkadaşlar, Galata'daki postaneye geldik. Niye bağırıyorum sesim? Şimdi sana onu tekrar atayım. Geldi mi emin değilim. Yüzümdeki bütün böyle şeyler gözüküyor.
Çok güzel gözüküyor.
Buradan hiç güzel gözükmüyor.
Hayır.
Melisa ile tabii ki de yorulduk.
Biraz yorulduk.
Yorulduk ama bayağı aşağı yukarı aşağı yukarı.
Bayağı. Bir daha inecek miyiz düşünüyorum ya da gidip bir kahve mi içeriz?
Evet, bir yerde kahve içip dinlenebiliriz istersen. Yorulmayın. Sen metroyu nereden bineceksin? Tünelden binersin.
Hı hı.
Tamam, süper. Öyle. Boston Vintage. Girmiş miydin buraya?
Evet, güzeldi.
Evet, güzel duruyor. Oo, nice thing.